Bugün sizlerle Minecraft oynayacaktık ama çok kötü bir sorry haberle birlikteyiz.
Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama gördüğünüz gibi üzgünüm, kötü bir haberle gördüğünüz gibi.
Bakın hiç yüklemeyin.
Ama bloklar çığırda
E, bir nokta kırkı yükleyin. Bu çok kötü bir mod yapmış.
evet.
Ama şey ettik arkadaşlar.
Ama bloklar çığırda giriyor da çok feci kasıyor.
E,
Bunu göstereyim. Ben elli beş saat bekleyeceğinizi bırakın indirmeyin.
bırakın gitsin. Hiç ben yorum yazdım ki size de bakın şimdi okuyayım istiyorsanız.
Abi biliyorum.
Bakın benim bok, bok gibi yorumum var. Bakın attım şuraya, satın al dedim. Aldım ben bu oyunu. Bir de paramı da boşuna verdim. Arkadaşlar Recraft diye bir bok yok. Ne kadar salak bir oyun. Demek ki yüklemeyin. No, hayır, hayır. İndirmeyin dedim. Bak bir arkadaş da demiş ki Oyuncu Pro sıfır altı T R kötü ama bir yıldız vermiş. O da ben de bir yıldız verdim. Kötü ama iyi. Gençler güncellemeden güncelleme eden sonra oyun dur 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 diyor. X konuştan şey duruyor diyor yani.
Ha, anladım beyler. Sanırım beyler bu bir bir nokta üç demoda. O yüzden açılmıyor beyler. Bakın demoda bu. Bakın şimdi ne diyecek? Burada burada yazıyor ama geliyorsunuz. Bir şey veriyor size. Ve girdiğinizde arkadaşlar şunu bir kapatayım göstereyim size. Bakın mesela şu Alex kasıyor gördüğünüz gibi. Alex herkes donmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fena kasıyor. Tek şu bazıları hareket edebiliyor. Bu hareket edemiyor. Gördüğünüz gibi bunlar. Şu kız mesela yürüyor orada az önce koştu. Bu da kaçtı. Bu da donmuştu.
Memo.
Gördüğünüz gibi evet. Sonra ortadaki herkes donmuş arkadaşlar. Bakın hala Alex gördüğünüz gibi donuk arkadaşlar. Bu da donuk arkadaşlar. Ama bazıları hareket edebiliyor arkadaşlar, söyleyeyim. Ve arkadaşlar artık Minecraft'la ilgili az video gelecek. Yani söyleyeyim size. Çok feci kasıyorlar. Şu Updating Game sanırım bir nokta dörtte gelecek. Lanet olası şey. Evet ve bye bye arkadaşlar.